Lozan'da Osmanlı İmparatorluğu topraklarından mümkün olan kısmının kurtarılabildiği iddiası da Lozan zabıtları ve tarihi gerçekler açısından propagandaya dayalı abartma ve saptırmalarla dolu bir durumdur. Lozan'da Türkiye Heyeti Başkanı İsmet İnönü, Musul hariç hiçbir yeri dava etmemiş, almaya çalışmak konusunda irade bildirmemiştir. Misak-ı Milli'ye dahil oldukları halde Batum, Batı Trakya, Adalar, Kıbrıs, Antakya ve Halep'in bize bırakılması için Lozan'da heyetimiz tarafından söylenmiş tek bir cümle yoktur. Yine Lozan görüşmeleri içinde Batı Trakya'nın Yunanistan'a değil Bulgaristan'a bırakılması yolunda görüş öne sürüldüğü görülmektedir. Anadolu kıyılarına sekiz yüz metre mesafedeki İstanköy Adası talep edilmezken, Romanya'da Tuna Nehri üzerindeki Adakale için verilen mücadele ve sarf edilen efor ilginçtir. Çanakkale Boğazı'nın trafiğine hakim olduğu tartışmasız olan ve bu nedenle de sorgusuz sualsiz bize verilecek Limni'nin kayıtlara geçmemesi ve bu nedenle de Yunan tarafına kalması nasıl açıklanabilir? Hemen her durumu vatana ihanetle suçlayan kimi kesimlerin bu konuda fikir beyan etmekten kaçarak Lozan'ı bir diplomasi zaferi olarak göstermeleri de ayrıca irdelenmelidir. Anadolu insanının her türlü fedakarlıkla kanlarını döküp canlarını vererek dişleriyle tırnaklarıyla kazandıkları zaferlerin Lozan'da hezimete dönüştürülmesi hak mıdır, reva mıdır? Savaşın yenik tarafı olarak görülebilecek Yunanistan'ın ise bu macerayı kayıp değil kazançla kapatması hayretle hatırlanmaktadır. Bu noktada Mustafa Kemal böylesi bir durumu neden kabul etti gibi bir soru yöneltilebilir. Lozan döneminde yaşananlar, İngilizlerin baskı ve blöfleri, yeterli ve basiretli diplomatlarımızın olmayışı gibi durumlar da söylenebilir.